Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte o hmm, kas oyunu oynuyoruz. İsmini okumadım. Ama bir tane... Aa, what? Nasıl lan? Uygun, uygunlar bu kadar güçlü müydü abi? Ben güçlüyüm, uygun değil. Hayırdır oğlum, siz de benim. Tam sana bir vururum. Adam ol. Huh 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 huh, zayıf. Var ya, şu adamı bir vursam öldürür müyüm abi? Dur lan, merak ettim oğlum, bir gel. Bıy bıy. What? Oğlum adamı ikiye attım yuh. De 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 de. Boom. Hu hu one two three. Aa! Ay, koşu bandına koşacaksın doğruya. Birazcık koşu yapalım. Çok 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 hızlıyım. Ben dünyanın en hızlısıyım. Bir tane böyle dövebileceğim adam yok mu? Gel bakalım buraya güçlü, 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 güçlü. Üf. Abi. Ah! Hadi, hadi oğlum. Yok, öldük abi. Aa, ben şimdi ondan intikam almaz mıyım? Neredesin oğlum, gel. Gel yürüyüşelim. Gel yumruklaşalım istiyorsa. Hadi bu. Oha yuh da. Ama neyse artık dumbbell'ımızı kaldırmaya devam edebiliriz de şunu ne zaman geliyor ya? Mekik ne zaman geliyor? Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, salladım. Şimdi koşu bandına doğru gidiyor. Bir K gücü üç. Bebek, bebek, bebek ne alaka oğlum? Tamam. Ne yazıyor oğlum orada?
Sadece bir K olmam gerekiyor. Çok saçma. Çok çok saçma. Bir tane birebirlik yer vardı. İşte geliyor. Özel harekat. Arkadaşlar bugün bir, bir K daha kasarız. Sonra diğer haritaya geçeriz. Oğlum geç le. Ağzını yüzünü kelleni kopartırım zayıfını. Boom! Nasıl lan? Aaa, küçük oldum. Ay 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 ay. Tamam tamam. Ay. Boom. Bim. Back back back. Back back. Oy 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 oy. Hadi hadi hop bum. He. <laughs> Bu sefer ben adamı uçurdum. Hadi bakalım do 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 neredesin oğlum, gel gel. Daha bitmedi senin işin. Daha bitmedi senin işin. Daha bitmedi senin işin. Gel lan buraya, gel lan buraya. Hayır. Adam profesyonel oyuncu çıktı oğlum. Hadi. Ya. What? Ha? Ee, benim biri öldürebilir mi? Abicim. Arkadaşlar şimdi resetimi çektim. Şey güzel öldürülecek bir adam buldum ve patır kütür. Abi. Ben artık adamlara bulaşmıyorum abi. Bu ne ya? Ve iki K gücü çok az kaldı. Bir. Beni hiç kimse yenemek. O ne lan? Sırtını çıktı. Abi. Ödüm patladı. Oğlum sen bir gelsene lan buraya. Sen bir gel. Var ya B alete bin sen. Bin sen be alete. Aa, şimdi nane yemedin mi? Abba. Hadi oğlum bin. Ha. Ya bu sefer de spor yapmıyor. What? Bu ne ya? Bu oyun gerçek çakması oğlum. Çakması ama çakması gibi değil. O kadar garip ki oyun. Sen miydin lan beni öldüren? Gördüğüm gibi tanıdım. Ve şimdi halterlerimizi kaldırabiliriz. Hadi oğlum bin. Oğlum neden binmiyor? Çok mu büyüğüm ki? Hadi binsene oğlum ya, bu ne? Daha büyüklerini kaldırmam gerekiyor abi. Hadi bin oğlum işte bin.
Bu ne abi ya? Neyse gideyim koşu bandında koşayım birazcık. Çünkü hızlanmam gerek. Viu, viu, viu. Çok hızlı. Çok hızlı olacağım. Çok hızlı. Ve on. Hadi oğlum yedi ol. Ne? Gıcık. On yedi geliyor mu? doksan dokuz. Ve on yedi. Artık çok hızlıyım. Ha. Ha, bu ne? Evet tamam. Arkadaşlar şimdi ben bayağı bir güç kasıp daha geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine salladım. Hop hayırdır. Uygar hayırdır oğlum sen. What? Oğlum nasıl? Aman boşver ya. Nerede şu küçük minik bebelerin sahası? Bakıyorum bakıyorum. Küçük minik bebeklerin sahası yok. Arkadaşlar şimdi birazcık güç daha kasıp geldim de. Nerede oğlum o adam? Hmm. Mini Uygar. Bak güçlü. Ben senden daha güçlüyüm, anladın mı? Manyak şeyler ya, manyak. Lan oğlum. Adam hiçbir şekilde öldürdü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oğlum sen hayırdır bücürük boyuna gelmişsin bana sataşıyorsun oğlum ya. Ne çıktı? Bam! He. Ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü. Çok garip bir şey oldu. Hayırdır oğlum sen minik velete karışıyorsun. Min Oğlum hayırdır lan?
Lan o nasıl zayıf oğlum? Zayıf bana tek attı yuh. O kadar güçlü bir zayıf beklemiyordum. Kaçarsan kaç, ben ne? Ben şimdi hız çalışmaya gidiyorum. Hız çalıştıktan sonra birazcık da adam keserim. Sonra bal gibi diğer haritaya geçeriz sizinle. Hadi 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 oğlum, hadi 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 hadi. Boş yapma abi, boş yapma, boş yapma, boş yapma. He tamam. Şimdi hız kasabilirim. O kadar hızlı olacağım ki hiç kimse beni yarışmada bir kişi bile geçemeyecek. Ben şöyle diğer hesabımda gelişmek için şöyle yapmıştım, bekliyorum. Yapmıştım, gözlerimi kapatmıştım. Aa! Lan oğlum kim öldürdü beni? Beni öldüren kim o? Hmm, gördüm. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Şimdi sen na... Ah! Oğlum neredesin? Bak var ya şu doğduğu gibi onu... Gel lan buraya, gel gel. Gel oğlum gel. Gel. Korktun mu? Kork oğlum sen zayıf. Ne yapacaksın oğlum lan bana? Gel. Aa ne oldu? Korktun mu? Velet ya. Minnacık velet. Hayırdır lan sen mi? Bir daha bir nanelemez miyim dedim. Adam beni havaya uçurdu oğlum. Bu nasıl bir oyun? Ve şimdi halterlerimizi kadımaya gidiyoruz be veletlerin yerine. Neden benim? What? La oğlum zayıf nasıl beni kesiyor? Adam zayıf ama beni kesiyor. What? Oh my gosh. Ve minicik artık ne kadar büyük oldu. One, two, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bu kaç veriyor abi? Tamam, iyi veriyormuş. Ve çok az kaldı bir kaldık yere geçmeme. Arkadaşlar en gıcık olduğum şey bir şeyin doksan dokuzda, dokuz yüz doksan dokuzda, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda kalması. Oğlum.
Mal ya öf. Abi ne? Manyak mıdır nedir? Heh, tamam. Şimdi tam iki K güç oldu. Tam iki K güç değil. Ama neyse işte geliyor. Özel harekat. Lan oğlum minicik zayıf. Gelmiş geçmeye çalışıyor oğlum buraya. Rüyanda etli olmadan geçemezsin buraya. Geçemezsin buraya. Aa, buradaki koşu bantları çok büyük. Buradaki spor aletleri de çok büyük oğlum. Ben bunları kaldır. What? Abi bunlar çok büyük. Bu ne? Dev. Var ya burada öyle bir hız kasarız ki. Ne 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 diye uçarız. Ama daha o kadar büyük olmadığım için sanırım şu koşu bandına çıkamam. Koşu bandı benim boyum kadar ya. Hop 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 tamam çıktım. İşte burası en iyi hız kasabileceğiniz evet. Ve burada birazcık kasarız. Hatta arkadaşlar bu videonun da ha durun ben size bir şey gösterecektim diğer hesap. Hatta gösterdim. Ee, bu videonun da burada sonuna gelin. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.